Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerimiz, Noel ve yılbaşı üzerine bir iki bir şeyler söylemek istiyoruz. Noel kutlama günü demek. Yani bayram günü demek oluyor. Bu da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum günü olan yirmi beş Aralık gününün kutlanması. Yani yirmi dört Aralık akşamına kutsal gece ve yirmi beşine yirmi beş Aralık birinci gün, yani doğum gününün birinci günü, yirmi altı Aralık'ta ikinci günü. Bu tabi Ortodoks Kilisesi'nde, işte mesela bizim Doğu Roma Kilisesi dediğimiz İstanbul'daki Rum Patrikhanesi'nde değişiktir. Yani Yunanların kutladığı değişiyor, Ruslarınki değişebiliyor. Aşağıda Harran Antakya Kilisesi'nin durumu değişik olabiliyor. Ermenilerinki, Ermeni Patrikhanesi'ninki değişebiliyor. Yılbaşı dediğimiz otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gece, bu nereden çıktı? Bu da Sylvester denilen bir papazın bunu kendi dinlerine, bozuk dinlerine sokuşturulmasından kaynaklı. Sylvester denilen papazın adına, biliyorsunuz Hristiyanlar dinlerini değiştirmeyi, tahrif etmeyi, kitaplarını tahrif etmeyi çok severler. Çok sevmişlerdir. Tarih boyunca da böyle olmuştur. Bunu oraya sokuşturmuşlar ve dini bir bayram olarak kutlamışlar. O dini bir şekilde araya sokuşturmuşlar. Şimdi biz tabii Müslümanlara konuşuyoruz. Müslümanın bir Noel kutlaması, bir Silvester kutlaması, yılbaşı kutlaması ne derece doğru olur? Kardeşim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifte buyurduğu üzere kişi arkadaşının dinindedir. Bir diğerinde bir kavme benzeyen onlardandır. Şimdi biraz beyin jimnastiği yapıp geri düşünecek olursak, ilk bu yılbaşı ağacı falan dikip Noel ağaçları diken, kutlamaları yapan adamların olduğu bir döneme gidelim. Bir tarafta Müslümanlar var, bir tarafta da bu işi yapan Hristiyanlar var. Müslümanlardan herhangi bir kimse bu işi yapar mıydı? Birinci sorumuz bu. Veya Bir kişi bu işi yapsaydı, biz Müslüman tarafından bakıyoruz, o tarafta Hristiyanlar var. Bu işi yapıyorlar. Ve şurada da bir kişi Noel ağacı dikiyor. Bu adamın ne olduğuna hüküm verirdik. Bu adama Müslüman mı derdik, Hristiyan mı derdik? Kardeşlerim, kim ne derse desin. Noel bayramı denilen şey Hristiyanlık dininin, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bozulmuş, insanlar tarafından bozulmuş şeriatının, Hristiyanlığın şiarıdır. İslam'ın şiarında böyle bir şey yoktur. Ve başka bir dinin şiarını uygulamak da haramdır kardeşim. Müslümanım deyip de koynuna haçtan kolye takan bir adam gördünüz mü? Müslüman olabilir mi? Müslüman olduğuna hüküm verilir mi böyle bir kimsenin? Verilmez. O zaman demek ki Müslüman böyle bir şey yapmaz. Ha şimdi diyebiliriz ki işte Noel Baba dedikleri vatandaş Türkiye'deydi zaten. O Noel Baba denilen vatandaş ne zaman yaşamış? Kardeşim, Türkiye'de olması beni niye ilgilendirsin ki? Biz buraları fethettik. Biz buraları fethetmeden önce yaşamış adam buralarda. Biz buraları fethettik, İslam ettik buraları. İslam toprağı haline getirdik. Önceki hükümler kaldırıldı, İslam geldi. Önceki cahiliye adetleri vesaireler kaldırıldı. Yani bu neyin yozlaşmasıdır? Bu kadar kültür yozlaşması olmuş. Dil yozlaşmış, kültür yozlaşmış. İnsanlar birbirine karışmış. İslam dini birbirine karışmayı, hepimiz insanız, beraber yaşayabiliriz şeklindeki bir tavrı tasvip etmez kardeşim. Müslüman Müslüman gibi yaşayacak, Hristiyan Hristiyan gibi yaşayacak. Bir Müslüman devletinde Hristiyan yaşam hakkı var mıdır? Vardır. Zimmi dediğimiz cizye ödeyip, vergisini ödeyip yaşam hakkı var mıdır? Vardır. Canı, malı, ırzı, namusu. Ne yapar? Koruma altında olur. Ama o Hristiyanın Müslüman gibi giyinmesine izin verilmez. Aynı şekilde bir Müslüman da bir Hristiyan gibi giyinmesi olmaz. Şimdi sizlere konu hakkında bilgi olarak Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri Osmanlı döneminin son dönemin büyük alimlerinden rahmetullahi aleyh. Elimizde kitap Bedir Yayınevi bin dokuz yüz seksen altı baskısı. Şöyle göstereyim. Ehl-i Sünnet vel Cemaat İtikadı kitabı. Bunu herkese tavsiye ederiz, bunu okumasını. Ee, kitabın metin ve şerh kısmı aynı kitapta buluşturulmuş. Bizim elimizdeki daha bizim öğrencilik zamanlarımızdan edindiğimiz bir nüsha. Bunu edinip kardeşlerimizin okumasını tavsiye ederiz. Elfazı küfür konusunda çok büyük sıkıntılar var. Özellikle Türkiye'de çok büyük sıkıntılar var. Kendine ehl-i sünnet deyip de mutezili itikada sahip çok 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 fazla insanlar var. Yani ehl-i sünnet maalesef yine garip kalmış. Ki din zaten garip gelmiş, garip gidecek. Kardeş, Fırkayı Naciye ehl-i sünnettir bu arada. Diğerleri bidat fırkalardır. Biz onlara kafirlerdir demiyoruz ama Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri burada şunu yapan kafir olur, bunu yapan kafir olur şeklinde belirtmiştir. Mücessimileri, müşebbihileri vesaire anlatmıştır. Orasını fazla irdelemeyelim şimdi.
yüz beşinci sayfa, Mecusilerin ateşe tapanlar Nevruz bayramına çıkmak. Yani Nevruz kutlamak. Sizin ülkenizde her yıl kutlanıyor. Devletin en üst kademesinden başlanıp her tarafta kutlanılıyor. Önceleri Şamanist bayramdır vesaire diye fazla şey yapılmıyordu. Sonra bunu kendisine Kürt diyenler P K K, daha çok P K K odaklı kişiler bunu sahiplenmeye çalıştı. Sonra dediler ki bu bahar bayramıdır. Orta Asya'da herkesin kutladığı bayramdır. Nevruz bir şaman bayramıdır. Mecusi bayramıdır. Ve onu Müslümanlarla hiçbir alakası yoktur. Müslümanım diyen bir adam onu kutlayamaz. Nevruzların Nevruz gününde, Mecusilerin Nevruz gününde bu bayramlarına çıkmak, o gün onların yaptıklarına muvaffakat etmek, yani onların yaptıklarını yapmak ve daha önce almadığı bir hediye yapmak. Yani Nevruz gününde adam sana hediye veriyor. Nevruz dolayısıyla hediye verdi ve sen de bunu kabul ettin. Müşriklere o günü tazim ederek yumurta da olsa bir şey hediye etmek küfürdür kardeşim. Hristiyan Yahudiler de müşrik değil midir? Müşriklerdirler, kafirlerdirler. Onların bayramlarını benim kutlamam haram değil mi? Haramdır. Onun bayramlarını kutlamak ne olur? Bu durumda kıyas yaparsak küfür olur. Allah muhafaza. İki kere iki dört. Öteye beriye ıvırmaya, kıvırmaya gerek yok. Müslüman gavurların bayramlarına muvaffakat etmez. Avrupa'da kendi kültürlerini empoze etmek için Müslümanların çocuklarına işte bu yılbaşı kutlamaları olsun. Onların işte Martin günü diye bir günleri var. Onlara olsun. Bunlara çıkmaya çocuklara özellikle mecbur koşuyorlar okullardan. Özellikle siz karşı durmazsanız çocuğunuz gidiyor. Onların kültürlerini öğreniyor. Bizim çocuklarımız İslam kültürünü öğrenmekle mükellef. Biz çocuklarımıza İslam kültürünü öğretmekle mükellefiz. Kafirlerin, müşriklerin bayramları vesaireleri bizleri ilgilendirmiyor. Tabi bunun haricinde yılbaşı gecesi denilen gecede, otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gecede saatler boyu televizyonlar karşısında işte eğlence programları vesaire bunlara takılıp normal mutat olan, yani adedi olanın haricinde işler yapmak, bunlar hepsi tamamen külliyen bir Müslüman için düşünülemeyecek işlerdir arkadaşlar. Özellikle işte hindi pişirmeleri falan vesaireler Allah muhafaza imanı tehlikeye sokar.
Tabi bunun tam haricinde, tam karşısında ben Müslümanım, o zaman ne yapayım? Bu gece Kur'an-ı Kerim okuyayım, zikirler yapayım falan filan. Bu da olmaz kardeşim. Bu gecenin bizim için, Müslümanlar açısından hiçbir özelliği yoktur kardeşlerim. Bizim yılbaşımız bir Muharrem'de başladı zaten. Yapanlar için bir Muharrem oruçla geçirdiler. Bir Muharrem, iki Muharrem'i, işte üç Muharrem oruçla tuttular. Bazıları işte on Muharrem'e kadar oruç tuttu. Aşure günü oruç tutanlar oldu vesaire. Başka bir uygulama, ne yapalım biz? İnsanları bu işlerden alıkoyalım. Fuzuli işlerle uğraşmasınlar. Mekke kutlaması yapalım. Mekke'nin fethi kutlaması. Bu bir şekilde sokuşturuldu. Bir kültür haline getirildi neredeyse. Kardeşim, Mekke'nin fethi ne zaman? bir Ocak değil ki. Mekke'nin fethi on Ocak, on bir Ocak. Fetih günü. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine-i Münevvere'den yola çıkışı bir Ocak. Yola çıkışını kutlamamıza da gerek yok kardeşim. Yani abartmaya gerek yok. Başka milletlerin, başka dinlerin şiarları olan, kültürleri olan uygulamalara bizim bulaşmamıza gerek yok. Bizim kendimize göre yeterli miktarda uygulamalarımız var. Allah hepimizi muhafaza buyursun. Tabii bir de Milli Piyango meselesi var. Milli Piyango, milli kumar. Kumarın her türlüsü haramdır kardeşim. Kumar haramdır. Milli Piyango dediğiniz şey, ismi milli bile olsa kumar mıdır? Kumardır. Herkes para veriyor. Onlardan işte çekiliş yapacaklar. İsmi çekiliş olsa. Oradan bir kişi kazanıyor, iki kişi kazanıyor, beş kişi kazanıyor, neyse. Diğerlerinin emeği gidiyor. Hiçbir emek vermeden buradaki adam milyoner oluyor. Multimilyoner oluyor. Bu haramdır kardeşim. Faiz haramdır, kumar haramdır, zina haramdır, içki haramdır. Müslüman bunları yapmaz. Gayet basit. Müslüman bunları yapmaz. Müslüman ne yapar? Müslüman namaz kılar beş vakit. Günde beş vakit. Cuma'dan cumaya değil. Beş vakit namaz kılar Müslüman. Müslüman Ramazan'da orucunu tutar. Müslüman zekatını verir zenginse. Haramlara, helallere dikkat eder Müslüman. Sağına soluna dikkat eder Müslüman. Müslüman böyle olur. Müslüman milli piyango denilen şeyi yapmaz. İşi olmaz onunla. Loto, toto, spor loto, spor toto falan vesaire. At yarışları. Bunları yapmaz Müslüman. Müslüman bu işleri yapmaz kardeşim. Bir kişi ben Müslümanım diyorsa bir iddiada bulunuyor. Her müddeyi iddiasını ispatla mükelleftir. Yani her bir kişi bir iddiada bulunsa bu iddiasını ispat etmekle mükellef olur. Yükümlü olur. Ben Müslümanım elhamdülillah. Tamam. İspatı nedir? Namaz kılacaksın beş vakit. Kılıyor musun? Hayır. Oruç tutman lazım Ramazan tutuyor musun? Hayır. İçki içmemen lazım. İçiyor musun? Evet. Zina yapmaman lazım. Yapıyor musun? Evet. Faiz yememen lazım. Yiyor musun? Evet. E senin Müslümanlıkla ne alakan var kardeşim? Kime hikaye anlatıyorsun sen yani?
Allah muhafaza. Tabi herkesin imanını Allah-u Teala'nın bileceği bir şey deniliyor. Ama bunun zahiri de, zahire tezahürü de göz ardı edilemez. Göz ardı edilemez. Evet, Allah bizi muhafaza eylesin. Allah neslimizi, bizleri muhafaza eylesin. Namazı ikame edenlerden eylesin bizleri. Tövbelerimizi kabul eylesin. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Büyüklerin, salihlerin, nebilerin, peygamberlerin, şehitlerin, şühedanın yüzü hürmetine Allah-u Teala bizleri hidayet eylesin. Doğruya da hidayet eylesin. İmanla göçmekliğimizi nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.